Pite geldi. Ricciardo da pitte sevgili seyirciler. Wehrlein'le beraber. Bakalım Red Bull ne yapacak? Çok kritik olan bir tur sonra pite geliyor. Ricciardo lastikler gelmedi. İnanılmaz bir koordinasyon hatası Red Bull'da. Büyük kabus sevgili seyirciler. Büyük hata. Kırmızı logolu lastikler takıldı ama Ricciardo'nun belki de galibiyetini çöpe atıyor pit duvarı. Kafasını sallıyor Avustralyalı pilot. Evet, şimdi ekranda. Bayağı yavaş bir pit sevgili seyirciler. Vettel'in bütün çabası boşa gitti bu yavaş pit stopla beraber. Sağ ön lastik hala takılamadı. Sebastian Vettel'in 40 turluk çabası pit alanında boşa gidiyor neredeyse. Motorun stop etmesini engelleyen sistem hemen ekrana geldi ve Mercedes'te güvenlik aracına uygulama dönüşürken iki otomobili birden pite aldı sevgili seyirciler. Russell ve ardından Bottas, çok yavaş bir pit. Valtteri Bottas. Sol ön lastik takılamadı sevgili izleyiciler. Problem var sol ön lastikte. Frenler neredeyse alev almış vaziyette. Mercedes'te plansız pit stop, işler karıştı. Mercedes garajı önünde. Nihayet yola dönebiliyor. Pite çağırıyor Mercedes. Lastik seti karışmış vaziyette. İnanılmaz bir hata Mercedes pit duvarından, pit ekibinden sevgili seyirciler. Çok ilginç gerçekten de. Ferrari'den evvel pite gelecek. Bottas'ı pite alıyor Mercedes. Bakalım Ferrari cevap verecek mi? Evet, onlarda da pit stop var. Vettel. Bottas'la beraber Vettel. Bottas Vettel'i beklemek durumunda kaldı. Ferrari'de lastikler gelmemiş sevgili seyirciler. Ferrari de Mercedes'e cevap verdiler ama o cevap geç oldu. Lastikler Vettel geldikten sonra geldi. Bakın sol taraftaki lastikler garajdan taze çıktı. Yeni geliyor daha.
Ve Vettel trafiğin ortasına düşüyor. Raikkonen ve Gasly'nin ardına düştü. İşte
Onu da pite çağırdılar. Bottas öne geçti. Valtteri Bottas öne geçti. Hamilton'ın ön kanadı kırık. Lewis Hamilton'ın ön kanadı kırık. Hamilton kırık ön kanatla beraber pite geldi. Mercedes mekanikerleri hazırlıksız yakalandı sevgili seyirciler. Büyük telaş var Mercedes'te. Hamilton çok uzun yıllar sonra yarış içerisinde bir sürüş hatası yapıyor. Sonucu etkileyecek bir hata. Ön kanadı değişiyor Mercedes'in. Leclerc kaldı ve Hamilton kanat kırmış vaziyette. Şu anda Bottas lider. Güvenlik aracı var. Lastikleri değişmemiş vaziyette. Verstappen'le Hülkenberg pite girip çıktılar. İşte ön kanat değişiyor. Telaşlı bir pit stop. Mercedes hiç alışık değil böyle durumlara. Lastikleri bekliyorlar. Neredeyse 1950'lerdeki kadar sürdü pit stop gördüğünüz gibi. Lastiklerin de karışmaması lazım bu arada. Hamilton hala 4. sırada. Yağmur lastiği taktılar. İnanılmaz bir yarış gerçekten de Almanya'da Hockenheim'da. Ve yarış lideri Hamilton saatler süren pit stopun ardından 4. sırada piste doğru ilerliyor.
Ferrari'de o mekanikeri ezdi sevgili seyirciler. Mekanikeri ezdi Kimi Raikkonen. Pit'ten bakalım ne diyorlar Raikkonen'e. Pit'te işler karıştı Ferrari'de sevgili izleyiciler. Kimi Raikkonen durdu pit yolunda. Mekanikeri ezdikten sonra ayağının üzerinden geçti gördüğüm kadarıyla ve durdu Kimi Raikkonen. Evet, Raikkonen otomobilden iniyor sevgili izleyiciler. Fark etti durumu muhtemelen. Frenden dumanlar çıkan Ferrari'de Raikkonen direksiyonu fırlatıp yarışı bırakıyor.